Evet sevgili izleyenler, verimli Ege topraklarındayız. Dağlarından yağ akan, ovalarından bal akan Ege topraklarındayız. Menemen Ovası'ndayız sevgili izleyenler. Ve şu anda hasadı yapılmış bir pamuk tarlasındayız. Evet, bu topraklarda sevgili izleyenler pamuğu bitiyor, zeytini başlıyor. Zeytini bitiyor, bir başka ürün başlıyor. E, yılın on iki ayı bu topraklarda, bu mümbit e, arsalarda, arazilerde tarım yapılıyor. Evet sevgili izleyenler, e, pamuk e, bu yıl oldukça kötü mü geçti? Nasıl diye?
Oldukça kötü geçti. Zaten Ege Ovası, Menemen Ovası zaten kuraklıkla mücadele ediyor.
Evet.
Bu sene de zaten hava şartları muhalefetinden dolayı bir de fiyatlardan dolayı bayağı bir kötü geçti. Yani fiyatları da düşük, havada da sıkıntılıydı. Yağmur bakımından da yağış da olmadı. Daha şu zamanda da Kasım ayındayız, yağmur da yok. Kuraklıkla uğraşıyoruz. Zaten iki sularla pamuk yaptık. Verimlerimiz düşük, fiyatlar düşük. Yani gidişatımız pek şey değil yani. Ege Ovası'nda iki üç yıldan beri kuraklık devam ediyor. Bunun şeyinde devletin bir uygulaması gereken şeyler varsa, yapması gereken sondaj çalışmaları şeyleri, yani Menemen Ovası Türkiye'nin sayılı büyük ovalarından birisi, verimli ovalarından birisidir.
Evet.
Ve ovamızda her çeşit mahsul, yani muz bile yetişmeye başlamış bir ovadayız şu anda. Hani bir çay yetişmez, fındık, birkaç kalem haricinde bütün sebze ve meyvelerimiz yetişiyor. Hani bereketli bir ovadayız, verimli bir ovadayız. Hani zaten Bakırçay Havzası kuvvetli bir ovadır. Devletimizin de işte birazcık da taşın altına elini soksa, birazcık da çiftçisine destek çıksa. Çünkü pamuk fiyatı on üç on dört liralara düştü. Zaten on üç on dört lira gibi dekarımızdan bir maliyetimiz çıkıyor. E bu neden on üç on dört lira gibi çıktığını da onu da açıklayalım. Bu sene ovamızın verim ortalaması üç yüz üç yüz elli kilo, üç yüz yetmiş kilo civarlarında kaldı. Kalınca da bu sefer rakamlar yükseliyor. Ama biz dört su beş su yapabilseydik, altı yüz kilolara ulaşabilseydik bu rakamımız o zaman sekiz on liralara düşecekti.
Dekar maliyetimiz. Verim de bozuk olunca bu sefer ister istemez rakamlar yükseliyor. Zaten ülkede bir dünya genelinde bir bir salgın hastalık oldu.
Evet.
Bu açıdan da bu sefer de bayağı bir zorluk çektik yani. Üretimlerde de bazı şeylere ulaşamadık, kimyasallara ulaşamadık, gübrelere ulaşamadık. Sıkıntılarımız oldu, işçi sıkıntılarımız oldu. O açıdan dolayı hani birazcık da devlet de birazcık yani çiftçisine, yani mesela Türk çiftçisi şu anda çok zor durumda. Yani bunu bir tek Menemen Ovası değil yani. Buradan tuttuğunuz zaman Akdeniz'den tut İç Anadolu, Marmara'sı, Doğu, Karadeniz bölgesindeki çiftçilerimiz de zor durumda. Hani bir yerde yağış oluyor farklı. Bir yerde kuraklık var, orası çiftçisi zor durumda. E şu anda Türkiye genelinde aşırı bir kuraklık var. Bir de artı rakamlar büyüdü, kriz var. Hani aldığımız bir toprak altı gübresi en düşük altı yüz elli lira. E bunu sadece pamuk diye adlandırdığımız, şu anda pamuk tarlasında bulunduğumuz tarlanın sadece güb- dönümünde gübre maliyeti doksan yüz kilogram gübre yiyor. O da hesabının bin beş yüz lira gibi bir rakama çıkıyor.
Evet. Bu yıl şunu söylesem.
E bu
Pamukta taban fiyatı açıklandı mı?
açıklanmadı.
Açıklanmadı. Eski yıllarda
Borsa üzerinden açıklandığı için, dünya borsasından ol, kaynaklanan bir sistem olduğu için taban fiyat açıklanmıyor bizde.
açıklanmış mıydı? Açıklanmıyor.
Bizde borsa yüksekse pamuk yükselir. Zaten burada Türkiye'de de şu anda hani dünya şeylerinde de sent olarak da şu anda seksen yedi sent, seksen sekiz sentlerde filan pamuk. E burada da bizim de iplikçinin de fabrikalarını tam pamuk esnasında bakıma sokuyorlar. Çiftçiyi zor duruma sokmak için. E burada da tüccar da aynı şekilde orası şey yapınca tüccar da pamuk satamıyor. E biz de pamuğu, e bizim de ödemelerimiz hep Ekim-Kasım ayıdır çiftçinin ödemesi. Aralık ayında bitmesi lazım.
Şöyle söyleyeyim. Bu yıl pamuğu kaç paraya mal ettik? Şu an fiyat kaç para?
Şu anda on dört on dört buçuk liraya pamuğu mal ettik. Dekarda kilogram başına maliyetimiz var. Şu anda pamuk dün itibariyle on dört buçuk on beş liraya yaklaştı. Yani şu anda hani verdiğimizi geri almak üzereyiz. Şu anda bizim para kazanmamız için pamuğun en az rakamı yirmi lira olması lazım. Hani hayatımızı idame ettirebilmemiz için. En az yirmi lira. Hani otuz lira demiyoruz yani yirmi lira ile yirmi beş lira arasında biz ekmek yeriz. Hani bu iş döner. Şimdi biz geçen yıllarda örnek vereyim yüz beygirlik bir traktörü biz kırk ton elli ton pamuğu alıyorduk. Şu anda yüz beygir traktörü yüz yüz on ton pamuk istiyor. Hani rakamlar değişti. Hani rakamlara bakıldığı zaman çiftçi çok zengin olmuş gibi gözüküyor. Paralar büyüdü ama bizim cebimizde öyle büyük para yok yani.
Şimdi eski yıllarda bu topraklarda e, on dönüm üzüm bağın olduğunda veya <laughs> yirmi otuz dönüm pamuk tarlan olduğunda ağaydın, paşaydın.
Evet.
Böyle bir durum vardı. Köylü çiftçi kazanıyordu. Yani eski yıllarla bu yılları Karşılaştırdığımızda Türk tarımı nereye gidiyor?
Şu anda bu bulunduğumuz Menemen'de aşağı yukarı otuz kırk tane köy varsa, hani mahalle, şimdi mahalle oldu, köyden kimisi köy kimisi şey. Köyde üç beş tane genç kalmıştır çiftçilik yapan. Geri kalan hepsi Aliağa'da, Demirçelikler'de, Petkim'de, özel sektörlerde şeylere çalışmaya başladı. Çünkü maliyet mesela bir ufak, en ufak toz ballık ilacı dediğimiz ilaç üç yüz üç yüz elli lira var. on dönüm yere gidiyor. Eskiden bu ilaç bundan evveli sene önce otuz beş kırk liradı. O zaman da bizim pamuğumuz yine dört beş liradı. E şu anda on üç on dört lira. Yani bizim pamuğumuz üç katı koyduysa o ilaç daha fazla koydu. Gübre mesela yüz elli liralardadı. yüz yirmi, yüz otuz, yüz elli lira arasındaydı. E şu anda gübre olmuş en ucuzu altı yüz elli lira. D A P olmuş dokuz yüz elli lira. Ya bir milyar ya. Bir D A P torbası bir milyar. Dönümüne bizim bu topraklara biz zaten otuz kırk kilo gübre atıyoruz. Bir çuvala yakın gübre atıldığı için alt gübresi, üst gübresi, ilaçlama, zaten pamuk bitkisinin yedi sekiz tane ilacı var. Hani yedi sekiz tane ilaçlama yapılıyor. Burada bağcı da aynı şekilde sıkıntı yaşıyor. Domates üreticisi de aynı sıkıntı yaşıyor. Mısır üreticisi de bizde aynı sıkıntıyı yaşıyor. Bir de o sıkıntının üstüne bir de kuraklık var. Hani baraj olan yerlere önlerine gölet yapıldı. Burada Menemen Ovası Manisa Demirköprü Barajı'ndan su gelir. Tek Gediz akarsuyumuz Gediz'dir bizim. Başka bir su havzamız, yani su kaynağımız yok. Manisa sulanır. Manisa'dan kaçan su da biz sularız. Denize kadar burası verimli bir ovadı. Ama ön taraflara, Kütahya taraflarına göletler yapıldığı için barajın suyunu bitirdiler. Göl Marmara'nın önüne bir baraj yapıldı. Gördes'e, İzmir'e içme suyu barajı yapıldı. Göl Marmara'yı kuruttuk. Çünkü barajdan biz otuz gün su alıyorduk. Göl Marmara'dan on beş gün su, kırk beş günlük bir suyumuz vardı. kırk beş günlük su bizim Boga'ya yetiyordu. E bu sene bize on yedi günlük su geldi. on yedi günlük suda biz bunu yapabildik.
Evet. Evet. Pamuğu bir dahaki yıl ekecek misiniz veya durum nereye doğru gidiyor?
Şimdi pamukçuluğu bir Sök Ovası bırakmadı, bir Menemen Ovası bırakmadı. Hani bizim şartlarımıza göre biz pamukçuluğu bırakmayız. Yine pamukçuluğa devam edeceğiz. Çünkü biz eğer bu ova komple sebzeye dönerse bu sefer sebzeden de para kazanamayacağız. Ya şu anda ıspanağın dekar maliyeti üç buçuk dört milyar. Dün mal satılmış, yani tohum satılıyor, bahçe satılıyor dört buçuk milyar. Yani dönümünde beş yüz lira. Adam on dönüm yer satmış, beş milyar para. Yiyecek, içecek, bir daha önümüzdeki yıla masraf edecek. Yani o da para etmiyor şu anda. Onlar da durma noktasında. Hani sebze de şu anda hani onun da yavaş yavaş fiyatları düşmeye başladı.
Nereye gidiyor? Bu Türk tarımı nereye gidiyor Rasim Bey?
Valla Türk tarımı bir yere gitti yok. Türk tarımı en sonunda zaten Türk tarımının yüzde yetmiş, yüzde sekseni kiracı. Bu ovanın zaten tarla sahiplerinin hiçbiri abi köylü değil artık. Tarlalarımız el değiştiriyor. Çiftçi borca girdikçe tarlalarımız şehirler alıyor. İş adamları alıyor. Biz onların içinde kiracıyız. Ben kendim bile hani aşağı yukarı beş yüz elli dönüm kiralık yer işliyorum.
Hani biz kiralık yer işlediğimiz için hani biz artık son jenerasyonuz yani bu tarımda yapacak genç olarak sonuz. Bizden sonra arkadan insan yetişmiyor zaten. Hani belli bir yere zaten İç Anadolu'da zaten üretim durdu. Hayvancılık bitti, tarım bitti. E bizim bölgede zaten bir kuraklık var. Verimli topraklarımızda zaten çiftçilik yapacak genç nesil kalmadı. Baktığınız zaman hani demir çeliklerde, özel sektörde hepsi herkes çalışmaya gidiyor. Hani biz de artık yavaş yavaş çekeceğiz. Artık hani dediğim Atatürk'ün dediği bir laf var ya, köylü şehirlinin efendisidir dedi. Ve bizim efendimiz şu anda şehirliler oldu. Biz artık şu anda hani üçüncü sınıf bir vatandaş gibiyiz. Horlanıyoruz, hakirleniyoruz. Hani pazarda tezgahın bir tezgahta on beş lira gördükleri fiyatı çiftçinin cebine on beş lira girmiyor. Bu mal buradan zaten beş liraya çıkıyor. O nakliyesi, o karı koyuyor, halcisi, şuyu buyu derken on beş lira tezgahta mal gidiyor. Ama diyor çiftçi para kazanıyor. Çiftçiden on beşe gitmiyor mal. Bizden beş liraya çıkıyor. Şimdi geçen sene mazotumuz beş buçuk altı liralardaydı. Şu anda yirmi yedi liralarda. Hani pamuk, pamuğa göre mazot ve gübre giderleri dört katı beş katı arttıysa bizim pamuğumuz bir kat yükseldi. Hani geçen sene bizim pamuğumuz zaten ilk sezonda başladığımızda yani ilk bu aylarda on on bir liraydı. E şu anda on dört on beş lira. Yani biz daha bir katını yükselemedik yani. Bizim yirmi iki liralar bizi kurtaracak. Hani yirmi beş liralar bizi kurtaracak. Biz bir kat daha artsın diye bekliyoruz. Hani biz öyle köylü toktur yani. Fazla bir para istemiyor. Yeter ki hani işi çevirecek bir para kazanmak istiyor. Hani bir akaryakıt yirmi yedi lira olması birinin lükse harcadığı para, birinin de tarıma harcadığı bir para. Yani biz bilmeden harcıyoruz. Kazanacağımızı bilmiyoruz. Çünkü ne çıkaracağımız fiyatımız belli değil. Buğdayın fiyatı yedi liradı, altı liraya düştü. bir lira geriledi. E aynı şekilde pamuk, diğer ürünler, hani hep gün geçti fiyatlar düşüyor. Ama maliyetler girdiler artıyor. Bir lastik olmuş, traktör lastiği on bin lira. Geçen sene bu üç dört bin liradı. E mazot desen aynı, gübre deseniz yüz elli liralardan en düşük altı yüz elli liraya çıktı. Şu anda D A P gübresi dokuz yüz elli lirada. E ilaç deseniz ufak bir ballık ilacı dediğimiz, yani ucuz dediğimiz ilaç üç yüz üç yüz elli lira olmuş. Diğer kalite ilaçlar dediğimiz bin liranın üstünde. Dekarda yüz lira gibi. Sadece bir tek kırmızı örümcek ilacın da dekarda yüz lira gibi maliyetimiz oldu. Ya birazcık şehirde değil de köylüye tarımın içine inmeleri ve tarım politikasını artık hani her seçimde değiştirmesinler. Belli bir sistem yapsınlar. elli yıllık bir politika koysunlar önümüze. İşte çiftçi şunu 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 elli yılda bunu da sabitlesinler. Biz onu bilelim.
Evet sevgili izleyenler, burası Menemen Ovası. İnsanı ekiyoruz, insan çıkıyor. Böyle verimli topraklar
Evet. Ters dikersin, düz çıkar sabaha kadar.
e, öyle deniyor.
<laughs>
Evet, e, pamuk hasadı bitti. Şu anda e, zeytin hasadı başladı. Bunun yanında e, rokadır, maydanozdur, yeşilliktir devam ediyor.
Devam ediyor.
Sizler yeşillik yapıyorsunuz.
Evet.
Geçen yıl ekranlara taşımıştık sizleri.
Evet, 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 evet.
Bahseden yağmurlu bir e, kış günüydü.
Gündü. İstanbul'a yapıyorduk o zaman.
Evet, İstanbul'a mal yapıyordunuz.
Şimdi artık artan maliyetler bizi oraya mal yapamaz duruma getirdi. Yani satılan fiyatlar normal gibi ama e, zamlardan dolayı bize bir şey kalmıyor. Hani onun üstüne de bir şey satılmaz zaten orada. Zamlardan dolayı nakliyedir, kasadır, navlumdur. Hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Mecburen İzmir pazarına döndük.
Evet. Şimdi kahvede sohbet ederken e, yani çalışmasak, bu toprağı ekmezsek daha iyi diyorsunuz. Niçin?
Şu an öyle. Şu an öyle yani ekiyoruz, dikiyoruz. En sonunda masrafını alalım diye ikna oluyoruz artık. Çünkü çok aşırı bir masraf var. Cebindekinin her şeyini harcıyorsun. Ama ne alacaksın? Garanti değil, belli değil.
Yani el ele baş başa gelebiliyor muyuz?
Çoğu zaman öyle oluyor. Bize bir şey kalmıyor.
Tamam.
Çoğu zaman.
Pamuk var mıydı sizde?
Vardı, biraz pamuk vardı.
Evet, pamuk fiyatları ederinin şu an maliyetinin altında herhalde.
Çok çok altında. Pamuk ekerken yirmi beşti, satarken on beş bile yok. Ekerken yirmi beş, sekiz ay sonra satarken on beş bile yok. on üç lira, on dört lira pamuk şu an satılıyor.
Satılıyor, evet.
Sıkıntılı bir yıldı. Su yoktu zaten. Yani masraflı şekilde yetişti pamuklar bu sene çok. Ekstra sulama parası verdik. Traktörlerle aktardık Gediz'den.
Evet. Az evvel bir çiftçimizle röportaj yaparken on yıl sonra dedi bu topraklarda köylü çiftçi tarım yok. on yıl e, siz öngörebiliyor musunuz?
on yıl, ben on yıl bile sürmeyebilir. <laughs> Gerçekten sürmeyebilir. Her geçen yıl azalıyor yani. Yok şu anda bak İstanbul'a yapacak arkadaşlar çoğu bıraktı. İki kişi kaldık biz.
Evet.
O yüzden kamyonu dolduramıyoruz, yapamıyoruz. Buralara döndük. Ha buralar da tatmin etmezse bu fiyatlarla artık ek, ekmeyeceğiz.
Nereye gidiyor bu hal? Yani az evvel başta sohbetin başında insanı ters eksek düz biter.
Evet, on numara yer, on numara toprak, ne ekersen ek.
Ee,
Ama olmuyor yani, satılmıyor.
yani niye bu hallere geldik?
Belli bir masraf çoğaldı. Her zaman aynı şeyler işte. Bir mazottur yirmi yedi lira, yirmi beş lira, yirmi altı lira, yirmi yedi liradan aşağı hiç mazot alamadık bir yazdan beri. Ekstra mazot yaktık sulama için. E gübre fiyatı, işçi parası. Hani adam yedi yüz elli lira pamuk topladık ya. Makineyle dönümü iki yüz lira topluyordu makine. Bir dönüm pamuğu bu sene yedi yüz elli lira topladı. Ona soruyorsun, o da mazot arttı diyor. Benim parçam pahalandı diyor.
Herkes haklı davasında. Yani nasıl para kazanılır? Öncelikle bir plan lazım ya. Yani bir ekim alım garantisi lazım. Pamukta olsun, yeşillikte olsun. Öyle bir planlama yapılırsa yüzde doksan düzelir yani. Düzelmeyecek bir şey değil.
Yani devlet alım garantisi getirecek.
Herkes çalışmaya razı zaten. Üretmeye razı. Tabii. Sadece satamama, masrafını alamama korkusu var.
Evet, pamuk var mıydı işte?
Pamuk vardı. Pamuk olarak sorarsanız bu yıl pamuk fiyatlarımız ektik ama umduğumuzu bulamadık yani.
Ektiniz.
Pamuklar hakikaten baharın dikerken biz Mart, Nisan, Mayıs ayın dikerken pamuk yirmi beş yirmi yedi liraydı. Şu anda çiftçinin pamuğunu on üç liraya alıyorlar. Tabii biz bunları bu kadar beklentimiz, hani aşağı düşeceği beklentimiz yoktu. Sadece yirmileri tahmin ediyorduk. Düşse düşse oraya düşer ama bizim girdi fiyatlarımız yüzde yüz, yüzde yüzü geçti yani.
Şimdi ekerken pamuğu
Evet yani.
yirmi dört liraydı, yirmi beş liraydı kilosu.
Onu diyorum, evet aynı.
Şu anda on üç on dört lira.
on üç lira.
on üç.
on üç on dört evet. on dört duymadık, belki on dört de olabilir ama
Evet. Evet, kazanabilmeniz için kaç para olması lazım?
bizi, bizi en az yirmiler olması lazım yani.
yirmi lira olması lazım.
Evet, çünkü girdim, herkes bunu hesap ediyor artık, bizim söylememize gerek yok. Bütün ekik dikenler söylüyor. Nereye yani daha üst kademedeki insanlar da bu masrafların ağır olduğunu çok iyi biliyorlar yani.
Ama fiyatlar memnun edici değil. Ee, geçen yıl yirmi dört yirmi beşe kadar çıkan pamuk bu yıl şu anda on iki on üç lira bandında. Bilmiyorum, Allah sonumuza hayır etsin. Maliyetlerimiz yüksek. Bu bahçeye geçen yıl verdiğimiz gübrenin çuvalı yüz seksen iki yüz liraydı. Bu pandemi dolayısıyla bir dört beş yüz lira çıktı. Şu anda yedi yüz elli sekiz yüz milyon toprak altı gübreleri. İşte tırnak tırnak tane tane zeytin toplayıp yerine gübre almak için mücadelesini ediyoruz. Hani kolayla olmuyor. Zor.
Çiftçi dostu Bülbül Tarım sundu.